Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Ustaya Yolculuk serimize başlıyoruz. Serimiz kanalımıza hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bakalım serimiz nasıl olacak? Bakalım çıkabilecek miyiz ustaya kadar? Ben çıkacağımızı sanıyorum arkadaşlar. Umuyorum en doğrusu. Çünkü ıı, sabah bin yedi yüz liralık kupalardaydım. Ganimet altın kastım. Altın kasa kasa buraya kadar geldim. Evet arkadaşlar, hemen saldırılara geçelim. Köy binası alıp çıkıyoruz. Veya yüzde elli yapabileceğimiz yerlere bakıyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar köy binası dışarıda. Ben burayı ıı, askerlerimle rahatça alabileceğimi düşünüyorum. İlk önce bir tane barbar salıyorum. Ne var ne yoksa çıksın dışarı. Evet, barbar pek bir şey yokmuş. Şu taraftan salalım. Çünkü o taraf dolu. Barbarlarımın hepsini saldım arkadaşlar. E, işimi garantiye almak istiyorum. Ardından okçularımı bıraktım. Evet, okçuları bıraktım ve rahatlıkla köy binasına alabildik. Evet, altı tane kupa geldi arkadaşlar. altı kupa. Asker de basmak istiyorum çünkü yetmeyebiliyor bazen. Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda klan savaşları izleteceğim. Bundan sonraki videoda klan savaşları izleyeceğim arkadaşlar. Klan buldum kendime. Ezon Life. Gerçekten iyi bir klan. Tanıdıklarım zaten neredeyse klanın yarısından fazlasını tanıyorum. Klanı alır mısınız dedim. Alırız dediler. Evet, hemen bir saldırı daha yapalım. Evet arkadaşlar, burayı yüzde elli yapabilir miyiz? Askerlerim az, o yüzden pek riske girmek istemiyorum. Evet arkadaşlar, bekliyoruz. <clears throat> Gelmiyor arkadaşlar, gelmiyor. Sabır, sabırla olacak işler bunlar. Evet, bekliyoruz hala arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, köy binası dışarıda bir köy bulduk. İlk önce bir tane barbar. Aa, pek bir şey yokmuş zaten, savunma koymamış. Madem okçularımla rahat bir şekilde buraya alacağız. Şöyle bakalım. Ganimeti, o altın üç yüz kırk sekiz bin ama depolarda altınlar. İksirlerin e, hepsi toplayıcılarda sanıyorum. Şöyle bir tane salsak alan tesirine giriyor. Orası zaten yer. Şuradan havan var zaten. Şuradan bir okçu. Yine atıyor. Şöyle tam şuradan bıraksak. Atamadı. Orası alsın. Evet, oraya da bıraktım birkaç tane okçu. O okçu bitti. Aa, evet. Bir dalga ok bırakıyorum. Aa, okçu kulesi attı. Lanet gelsin. Şimdi salsam mı salmasam mı? Evet, savaşı bitirelim. Evet arkadaşlar, askerlerimiz çıka koysun. Sonra yükseltmeyelim, istek atalım biz de. Hemen basalım yine gidenlerin. Gidenlerin arkasından söyle İslam marşımızı. Buradan Göztepe'yi tebrik ediyorum arkadaşlar. Tavşanlı Linç Sporlu olsun, yani Tavşanlı'da yaşasam da Linç Spor'u tutmuş kadar memleket takımı olsa da Göztepe'yi elediğimiz için üzüldüm. Zaten o sene ligde de bir bok bir şey yapamadık. Lanet olsun. Göztepe'yi gerçekten tebrik ediyorum. Bir Fenerbahçe var, bir Göztepe var benim için. Diğerleri zaten hayal. Öylesine saçma saçma. Evet, şuradan hemen klan avantajlarına bakalım. Evet arkadaşlar, değişik bir şey var burada. beş birliği eğer beşinci seviye olursak başlanan birlik yükseltmesi diyor. Yani biz mesela şimdi üç seviye okçu atarsak dört seviye mi görünecek? Gerçekten değişik bir şey. Bizim de az kaldı zaten. Bağış idaresi birlik maliyeti yüz otuz beş savaş ganimeti eskisi. Hmm. Klan T P. Evet arkadaşlar, şöyle klan arayalım.
Ya da direkt oradan değil, şuradan bakalım. Arkadaşlar klanından. Evet, bazı arkadaşlarımın köyünü göstereceğim size. Evet, Arda'nınkine bakalım. Arda yakın arkadaşım. Zaten Furkan'la ikisi çok yakın arkadaşımız. Evet, Solo Türks klanında gerçekten iyi. İyi bir köy var. Topları dokuz, sekiz, yedi gibi. Evet, askerleri beş. Evet, Yalçın'a bakalım hemen. Ya adı Furkan, köyün adı Furkan ama kendisinin adı Yalçın. Arkadaşlar hemen bakalım Yalçın'a. Ziyaret et. Evet, Yalçın da köy binasını dışarı almış. Evet, köy binasını dışarı almış. Değişik düzen yapmış. Beklemezdim Yalçın'dan böyle bir şey. Evet, havanların hepsi altı. Bir tanesini yediye basmış. Evet, iyi gerçekten. Evet, askerlerimiz yeterince var. Hemen yine eşleşme bulalım. Evet, yedi dakika olmuş video çekmeye başlayalı. Son iki üç dakika. Ee, videoları süre olarak az çekeceğim. Çünkü fazla süre olması bilmem, yani benim pek işime gelmiyor. Bu zoruma geliyor. Diğerleri ne yapıyor bilmiyorum ama bir zoruma geliyor gerçekten. Evet, köy de gelmiyor. Hmm. Neden köy? Gelsene köy. Neden gelmiyorsun köy? Evet arkadaşlar, geldi diyecektim ki yine yok. Şükürler olsun. Şükürler olsun. Bir tane barbar salacağım öncelikle. Aa, bir şey çıkmadığına göre okçularla rahatlıkla alabilirim. Okçuları salacağım. Çünkü videoyu bitireceğim arkadaşlar. Gidin yapayım. Evet arkadaşlar. Ee, ya da devam edelim ya. Devam edelim. Kupa kasmaya devam edelim. De, askerleri saldık. Evet, dal kavuklarla alabilirim. Eşleşme bul. Hmm.
Evet arkadaşlar, hep ganimet olarak yerler geliyor. Kiminin kara iksiri, kiminin depolar full, kiminin toplayıcılar. Ama bir köy binası dışarıda gelmiyor. Hala yok. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar, gerçekten bekliyoruz, hala yok. Evet arkadaşlar, uykum geldi bu arada. Birazcık daha hastayım. Evet, on dakika olmuş gerçekten. Evet arkadaşlar, hemen ileri diyelim. Ve artık son basışım ne gelirse bahtıma. Oo, hiçbir şey. Oo, ganimet geldi. Ama askerim az, askerim az. Oo, dal kavuk. Tam oraya atsa bile buraya yetişemem. Şuraya, şuraya, şöyle, şuradan yine atıyor. Şuraya yetişiyor mu? Ha, bok yetişiriz. Şuradan kara iksir de alalım. Şuraya da bırakalım. Ama okçu attı. Madem klan kalesini bırakalım buraya. Şuraya bir tane okçu bıraksak yine olmadı. Şurayı barbarlarla alayım. Burayı da okçularla. Başka neresi kaldı? Evet, bir tane şurası kalmış. Orayı da fark etmedim zaten. Bakmadım o taraflara. Yine iyi bir ganimet kastık. Ama kupa kazı çaktık. Eksi yirmi sekiz kupa yedik. Olsun arkadaşlar, bir önemi yok bizim için. Madem biz bunun serimizin adını şey yapmayalım madem. Gerçekten e, bu videoların serisini adını koymayalım. Normal canlı savaş diye bir seri başlatalım. Her canlı savaş yapalım arkadaşlar. Bir dahaki videoda klan savaşları izleteceğim. İyi günler, iyi seyirler. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.